Ukrayna-Rusya savaşı, barış görüşmeleri ve Türkiye'nin kritik rolü. Telefon zirvesinde tüm detaylar masaya yatırıldı. Atılacak adımlar istişare edildi. Cumhurbaşkanı Erdoğan yoğun diplomasi trafiğine devam ediyor. Erdoğan son olarak Amerika Birleşik Devletleri Başkanı ve Avrupa Birliği liderleriyle gerçekleştirdiği zirveye katılan NATO Genel Sekreteri Mark Rutte ile telefonda görüştü. Kritik zirvede Ukrayna-Rusya arasındaki barış sürecine ilişkin son gelişmeler ele alındı. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve NATO Genel Sekreteri Türkiye'nin Ukrayna barış sürecinde oynadığı role dikkat çekti. Karadeniz'in güvenliği konusundaki önemli duruşuna yine ayrı parantez açtı. Erdoğan ve Rutte görüşmede Türkiye'nin barış sürecine katkısı ve yakın koordinasyon konusunda mutabık kaldı. Cumhurbaşkanı ve NATO Genel Sekreteri ayrıca uygulanabilir ve sürdürülebilir güvenlik garantileri konusunda da görüş alışverişinde bulundular.